Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Bugün Mert'le beraberiz.
Merhaba arkadaşlar.
Yanımızda da zaten başlıktan çıkartmışsınızdır. Yeni kasa Z dört var. Onda hem makyajlısı var. iki bin yirmi üç model.
Aynen. Facelift olarak geçiyor.
Kasa kodu G yirmi dokuz.
Aynen.
Logitech değil, bu sefer B M W.
<laughs> Evet, öyle oldu.
Hatta parçaları da ararken sen genelde Logitech çıktı.
Evet, direksiyonlarla karşılaşıyoruz genelde.
Aracımız yine her zamanki gibi stok değil.
Evet, birkaç eklentimiz var.
Yay egzoz. Daha henüz yazılım yok.
Evet. Maalesef unlock işlemi olduğu için bunlarda yazamıyoruz.
Ama yine de bu model, yani bu motorla çok keyifli.
Evet, yeterince yeterli. Çünkü dört yüz Newton metreye yakın torku var. Hani her devirde olduğu için bin beş yüz devirde gelmeye başlıyor. Hep keyifli araç.
Göstereceğiz zaten. Bu arada istatistiklere bakınca kanalı izleyip de abone olmayan birçok takipçi var. Kısa bir durdurup abone olursanız çok sevinirim.
Aynen.
Performansında arabayı da yakından tanıyalım. Arabanın da istersen detaylarına girmeden ilk rengine değinelim. Özellikle ben moru çok severim. Güneşin altında bayağı ateş ediyor araba.
Aynen. Thunder Night Purple yeni kasada geldi bu. B M W'nin yeni iki kasa kupesinde çıktı.
Ülkemizde de iki tane geldi galiba değil mi? iki kırk, hatta daha fazla da olabilir.
A- aynen iki tane girdi sanırım. Aynen.
Renk bayağı güzel.
Evet, farlarımız değişti. Ee, daha karartılmış bunun iç yapısı eski kasaya göre.
Makyaj ne zaman gelmişti Z dörde?
iki bin yirmi üçte geldi facelift.
iki bin yirmi üçte.
Ee, aracımız da iki bin yirmi üç model. Ee, böbreklerimiz değişti. Öne yeni bir hava girişi geldi buralara. Farların
Fren hava soğutması vardı zaten.
fren hava soğutması vardı. Bu eski kasalarda da var. Ee, sadece buraya yeni intake soğutmaları geldi. Buradan direkt hava filtresine giriyor soğutmalarımız. Ee, onun dışında jantlarımız var. Bu da facelift'te geliyor. Bu jantlardan da çok yok.
Bir de sana genelde soruyorlar logo. ellinci yıl olunca
Ee, ellinci yıl olunca aracı direkt yeni kasa facelift sanan arkadaşlar oluyor. Bana da yazan oldu. Ee, ona da açıklık getireyim. Ee, bu normal B M W'nin ellinci yılında çıktı. iki bin yirmi iki modellerde de var. Ee, bunu iptal edebiliyorsun alırken.
normal standart logoyu da takabiliyorsun.
Evet, ben alırken ellinci yılı seçmek istedim. Yani özel bir paket olduğu için. Bu jantlar yeni. yedi yüz yetmiş iki M olarak geçiyor.
Bunlar opsiyon jant herhalde değil mi?
Evet, bunlar farklı opsiyon jantlarımız M olarak geçiyor. yedi yüz yetmiş iki M aynen, yanaklarımız otuz beş, önler iki yüz elli beş taban.
Yanaklar otuz beş yanak. Arabanın şey, tasarımına da değinirsek E seksen dokuzdan sonra bayağı radikal bir değişim oldu.
Evet, kasamız bayağı genişledi. yedi santime yakın daha geniş araç.
Seven var, sevmeyen var. Ben özellikle çok seven taraftayım.
Ben de seven taraftayım.
Hatta ilk iki bin on dokuzda mat gri olarak görmüştüm.
<laughs> Tercih ettim.
Bayağı güzeldi.
Evet. O da opsiyon olarak bayağı pahalı bir opsiyon şu an.
Hatta eleştirenler olmuştu. Fiat yüz yirmi dört müydü?
Evet, benzetenler çok oluyor.
Yan yana fotoğraflar görmüştük.
<laughs> Aynen, bayağı yayınlandı.
Ama canlı görünce farklı.
Çok farklı. yüz yirmi dörde göre ebatları bir kere bambaşka. Ee,
Ki zaten sürüş konforu, her şeyini değineceğiz. Onlar da zaten farklı.
aynen onlara sürüşte değiniriz. Buradaki hava kanallarımız var. Bunlar gerçek aktif olarak çalışıyor.
Dekor değil.
Yani değil, <laughs> aktif. Arkadakiler dekor ama. Ee, bu...
Bize şu an yay da var.
Evet, Ayba yay taktık. yirmi beş milim Pro Kit. Bana kalsa ben daha da indirmek isterdim aracı da adaptiften dolayı evet izin vermiyor.
Kasislerde sıkıntı ama.
Spacer'larımız var. Onlar da Jom'un on milim olarak aldım. on iki buçuktan sonra zaten sürtmeye başlıyor araçta yay varsa.
Orijinali bayağı gemi gibi mi yoksa yüksekliği yine güzel mi?
Ya ön biraz havada, ön üç parmak kadar havada duruyor. Arka yine böyle bir parmak falan değişti arkasının yüksekliği. Ama ön cidden lift almış gibiydi yani.
Şu an eşitledin.
<laughs> Evet.
Şu an eşitlemiş oldun. Onun dışında arkaya da değinebiliriz istersen.
Arkaya gelince arka tasarımı güzel. Birazcık Hyundai Kona'ya benzetiyor bazıları. Ama ben çok beğeniyorum. Çok dikdörtgen bir yapısı var arkasının.
Arkada değiştirdiğim herhalde egzoz uçları oldu sadece.
Arkada evet E C S Tuning'in egzoz uçlarını istedim. Bunlar biraz daha eğimli.
Birazcık ufaktı orijinali.
Orijinalleri doksan milim, bunlar yüz milim. Fakat ağız eğimi farklı olduğu için bu bir tık daha büyük duruyor yüz milime göre.
Difüzöre sığıyor ama değil mi orijinal difüzöre?
Sığıyor birebir. Sanki orijinalde olması gereken buymuş gibi bence. Şu an tam duruyor. Önceki çok küçüktü.
Bir tane ducktail'imiz var spoiler gibi. Onun dışında
Onun dışında gelince arkası orijinal. Sadece egzoz uçlarımız var.
genel olarak Z dört dıştan bu şekilde içine geçip performansına da deneyebiliriz istersen.
Evet. Aynen.
B kırk sekiz, B yirmi, N on üçten artık N yirmiden bu kasada yok.
B yirmi kasa motorumuz. Kurtulduk aynen.
Daha az kronik sorun, hatta şu an hiç yok bence.
Şu an araştırmalarıma göre hiç denk gelmedim bir kronik sıkıntıya. Bilen varsa bilmiyorum yani, ben hiç denk gelmedim bir sıkıntıya.
Giriş paketi zaten S-Drive yirmi ile geliyor ama ülkemizde hiç yok.
Evet, ülkemize gelmiyor. Genel otuz i hepsi araçların. kırk i seçeneği yoktu. Getirmediklerini söylediler.
Türkiye'ye hiç gelen var mı yoksa şu an hiç yok?
Yok, şu an hiç yok. O kırk i M olarak girişi yok Türkiye'ye.
yirmilerde de aslında manuel özelliği geliyor. otuzların hepsi otomatik.
Evet, yirmiler genelde boş olarak satılıyor. Hani do-, aynen dolu olarak çok tercih edilmiyor.
Daha böyle giriş paketi.
Çünkü fiyat skalasında bu sefer otuz i'nin boş paketine binerim oluyor. O yüzden yurt dışında da çok satılan bir model değil. Hani genel belki piyasada diğer Roadster'lara rakiptir Avrupa pazarında ama bizim pazarımızda zaten rakibi yok.
Hı hı. Çok pahalı geliyor zaten.
Aynen, artık Roadster da gelmiyor Türkiye'ye. Bir S L C vardı rakibi. T T'nin zaten Roadster hiçbir zaman gelmedi Türkiye'ye.
Hı hı. Bir performansını da gösterebiliriz istersen bir tık daha yavaşlayıp.
Tam şey oldu bu, rol kurulması oldu ama.
<laughs> İki korna.
Aracın en güzel yanı ısınmıyor ya. Şu an artı eğim çıkıyoruz mesela.
Dışarısı da bir de özellikle şu an Temmuz ayının en sıcak günlerinden birindeyiz yani.
Evet, şu an otuz beş buçuk araç gösteriyor. Yani asfalttan vuran sıcak, lastik derecelerimiz kırk yedi, yani oradan anlaşılıyordur zaten.
Şu an stok haliyle kaç beygirdi araba?
iki yüz elli sekiz beygir dört yüz Newton metre torkumuz var.
Bir de şu an unlock yapman gerekiyor yazılım atmak için. Yani insanlar da merak eder genelde.
Evet, şu an genel B M W'nin G serilerinde olduğu gibi bunda da aynı sıkıntı var. iki bin yirmi altıncı ay sonrasındaki araçlarda, e, beyin kapalı geliyor. Bir unlock işlemi gerekiyor. Dünyada da zaten tek bir firma yapıyor, Femto. Bununla ilgili aracın belirli günleri var. Geliyorlar Türkiye'ye. Unlock işlemleri yapıyorlar.
Crack dosyasını atıyor abim orada.
<laughs> Aynen, biraz öyle oldu. Krak atıyorlar <laughs> beyne. Ee, onunla alakalı yazılım yapıldığında genelde üç yüz beygirle üç yüz yirmi beygir arası alındığını söylüyorlar. yüz iki yüz sürelerinde de dört saniye civarı bir fark oluyor sanırım. Bu orijinal fabrikasyon on altı buçuk gösteriyor internet sitelerinde.
Hı hı.
Fakat hani cadde camiasında denediğimiz araçlar on üç saniye civarı araçlarla aynı gidiyor. Hani normal, evet, mesela dört kırk var arkadaşımda.
Senin denediğin Rolling'de.
dört kırk ile bir gazladık. Hani öyle tam kurularak değil, denk gelmiştik. Ee, yani bir, bir boy falan arkasında gidiyorum. Saçma bir gidişi var. Ağırlığı da çok hafif değil aslında Roadster camiasında. Bir, bir buçuk ton ağırlığı var şu an. Ama şanzıman, diferansiyel, şaft uzunluğundan kaynaklı araç acayip atik. Aktarma olarak çok başarılı.
Makyaj öncesi araçları ama direkt yazılım atılabiliyor galiba, değil mi?
E, makyaj öncesi iki bin on dokuzda çıktı ilk Z dört. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi modellerine, iki bin yirmilerin altıncı ay öncesilere yazılım yapılabiliyor unlocksuz, beyinleri açık şekilde. Bu şekilde.
Şu an zaten garanti devam ettiği için ihtiyaç duymadım.
Evet, ben garantiden dolayı pek düşünmüyorum şu an. Hani araç da şu an evet keyifli.
Ki zaten gidişi keyifli. Limitör iki yüz ellide galiba devreye giriyor, değil mi?
iki yüz elli ikide gaz pedalı ayağının altından gidiyor. Yani devamını getiremiyorsun. Ama araç çok rahat görüyor. Dik bir rampada da ben iki yüz elli üç ile gidiyorum.
Eğimde de işte iki yüz elli altı falan. <laughs>
Ki bir de zaten Roadster'a göre rüzgardaki o şeyi de yani rahatsız etmiyor.
Evet, de, aynen desibel değerlerine bakıldığında zaten hard top'lı eski kasa E seksen dokuz kasadan daha iyi aracın yalıtımı. Çok büyük bir fark yok ama aynen soft top'a göre bayağı başarılı.
Normalde tam tersi olması gerekiyor.
Ee, çoğu yerde bahsetmiyorlar. Soft top'umuzun orta kısmı metal. Hani alışım olarak ne kullanıldı bilmiyorum ama rüzgarın sesini bu kırıyor bence. Yine normal, aynen ve şu an bayağı rüzgar vardı.
Az önce de iki yüz üstü çıktık çünkü. Evet evet, burası özellikle bayağı rüzgarlı.
Evet, direksiyondan anlamışlardı zaten rüzgarın.
Onun dışında şu an araba yedi ileri mi sekiz ileri mi?
Araç sekiz ileri. Ee, bu şanzıman ilk Toyota Supra ve B M W Z dörtte kullanıldı. Normal B M W, evet, şaseleri de aynı.
Ortak platform zaten.
Hatta aracı upgrade yapmak istiyorsan hiç B M W yazmakla uğraşmayın. G yirmi dokuz yazınca zaten bahsetmiştik girişe, direksiyon çıkıyor direkt.
Bir ton parça.
<laughs> Logitech.
<laughs> Oyuncu direksiyonu.
Aynen. Ama, e, Toyota Supra olarak arattığınızda yani limit yok alabileceğiniz parçalar içinde.
Motor bölümünde zaten bütün parçalar uyuyordur herhalde, değil mi?
Motorda sadece bunun hava filtresi kazanında rejeneratör parçası var. O da hava yedeklemesi yapıyor sanırım. B M W'de var bu. Toyota'larda yok. Ee, onun dışında motor kabini olarak birebir aynı. Filtreler.
Dış aksesuarlar tabii farklı Toyota'nın da zaten onlar.
A-, a-, aynen. Keşke <laughs> o da biraz benzer olsaydı da kullanabilseydik. Yani şu an Z dörde ben mesela lip almak istiyorum.
Aftermarket bölümü biraz zayıf mı?
After zayıf. Ee, ülkemizde zaten nadir olduğu için tedarik eden yok.
Gümrükten girmesi.
Aynen. Ee, model olarak da çok model yok zaten liplerde. Ondan dolayı alırken model sıkıntısı yaşıyorsun.
Ki dıştan bence yakışıklı duruyor araba.
Evet, araç bakıldığında genel olarak her şey yeterli duruyor görünüşünde. Yeterince sert bir duruşu var.
Önden zaten bulldog gibi böyle.
Aynen, biraz böcek diyen oluyor, bulldog diyen oluyor. Hiç güzel iltifatlar alıyoruz. <laughs>
Onun dışında şanzımandaki hızı zaten artık çift kavrama kullanmıyor B M W bunda.
Evet. Şanzıman bayağı başarılı. Yani arkadaşlar görüyordur kadrandan zaten. Bir itme efekti de var. Önceden bu yazılımla oluyordu. Şanzıman yazılımıyla. Yani buna da yazılım yapılıyor.
Çok büyük fark yok ama değil mi şu an?
Yok, fart sesi yok şu an hiç. Ama bayağı seri atıyor şanzıman. Bu yazılımlarla nasıl bir geçiş hızını yakalayacak merak da etmiyor değilim yani.
Vitesi tutuyor mu yoksa vitesi belli,
Vitesi tutuyor, hiçbir şekilde atmıyor manueldeysem.
özellikle spor kullanımda yanlarken ikide üçte tutması.
Evet. Aynen, rahat oluyor.
Modlar da var galiba yine. Sport, Comfort, Eco Pro modlarımız var.
Evet. Şöyle göstereyim. Konfortu alayım. Konfort da bu şekilde.
Valve'ler kapanıyor mu o zaman yoksa
Valve konfortta kapanıyor ama üç bin beş yüz dört bin devir arasında geçmeye başlayınca açıyor valve'leri, araç daha rahat ilerlesin diye.
yine açıyor?
Ee, Eco'da hani teknik detay olarak turbo basıncıdır kadar değişiyor bilmiyorum ama turbo basıncı burada düşük gösteriyor. Aracın gidişi de bayağı değişiyor Eco Pro'da. Hani gücünü kıstığını anlıyorsun.
Hissiyat ölüyor yani bayağı.
Evet. Yani istersen buradan sporu al, manuel al, hiçbir şekilde. Hani önceden araba Eco'da olsa da manuele çekince normal sportuyla aynı giderdi. Bunlar da öyle değil. Hatta aynen Eco Pro <laughs> Individual modu koymuşlar.
Kadran bir de mavi oluyor.
<laughs> Klimayı bile Eco'ya alabiliyorsun. Yani araç soğumuyor bile. O kadar Eco mod ayarlamış adamlar.
Bayağı rüzgarlı.
Yeterince rüzgarlı. Şu an mesela artı eğimdeyiz. Şu an gitti gaz.
Limitör.
Aynen limitöre düştük.
Şu an o sanal ses var mıydı yoksa kapalı mıydı?
Yok, şu an sanal ses kapalı. Açtığımızda zaten anlıyorsun direkt içeride böyle bir ıı diye bir ses yapıyor.
Şu an giderken açabiliyor musun onu?
Evet, açabiliyorum. Sound aktörü olarak geçiyor. Geldi mesela şu an.
İyice.
Şöyle kapatayım, direkt anlarsın.
O bayağı. Sanki şey sesi kısmışız gibi oluyor.
Bayağı fark ediyor. A- aynen aynen. Çok da yapaylığı yok aslında. Sanki egzozun oradan bir eko veriyor gibi.
Yani mevcut sesi güçlendiriyor. Bunu sen şey sonradan mı kapattın yoksa bu otomatik menüden de kapanıyor mu?
Ya bu normalde sound aktör aktif olarak geliyor araçta. E, moda göre ayarlı normalde. Sport Plus aldığında kendisi bu sesi vermeye başlıyor.
Hı hı.
Ama ben egzoz sesini biraz daha duymak için bir de açık hava filtremiz var. Onun da biraz daha sesini duymak için kapalı kullanıyorum.
Onun dışında takipçiye merak ettiği nokta belki yakıt tüketimi olabilir.
Yakıt tüketimi aracın mükemmel bence. Daha önceki aracım Mercedes C yüz seksen Coupe'ydi.
O bayağı yüklüydü gerçi. Dik turbo.
Yü-, aynen yüklüydü ama yakıt tüketimi stoğuyla aynıydı. <laughs> Öyle bir güzelliği vardı yani, çok ayarında bir araçtı. Mesela onda ben ne yaparsam yapayım gazlasam bile on bir buçuk, on iki. Gazlamayınca onun altına düşemiyordum ben o araçta. Bunda ama öyle değil. Bunda gazlamayayım yedi litreyle gezdiğim de oldu.
Sakin kullanım uzun yolda.
Evet. Şehir içi sekiz litreyle binebilir. Yani kendini tutabilen birisi. Benim mesela ben de gazlayan birisiyim. Yakıt tüketimim şu an on litre falan herhalde. on, on nokta bir olmuş. Senleyken dokuz yedi falandı.
Ki aynen.
Şimdi ara gazlamalarla onu görmüş. Bu deponun ortalaması bu arada.
Gayet iyi bence. Özellikle bu performansa.
Bence de gayet iyi bu performansa göre. Hani uzunda daha fazla yakacağını düşünüyorsun ama araç uzunda stabil şekilde gidiyor. Yani ayağını hiç çekmeden iki yüz elli ile gittiğinde bile on litrenin üstüne çıkmıyor. O çok güzel.
Ki cruise kontrol var.
Mesela N yirmiler yirmi litreleri görüyordu direkt. <laughs> Cruise kontrolümüz var, adaptif farlarımız var, head-up'ımız var. Genel G yirmi dokuz serisi dolu geliyor zaten Türkiye'ye. Dikişli göğsümüz var.
Bu arabayı bir de sen kendin oluşturdun değil mi? Yani hazır gelip de
Yok, kendim oluşturdum. Siparişle üç ayda geldi.
şu an opsiyon listesinde böyle önemli opsiyon olarak seçebileceğim ekstra bir şey yok herhalde değil mi?
Ekstra olarak kilitli diferansiyel var. Herkeste yok o. Çok nadir. Ee, bizim aracımızda var. Ee, evet evet.
Ki bayağı bir sürüşü zaten etkiliyor. Özellikle spor kullanımda.
Özellikle aynen spor kullanımda ayrıyetten ıslakta çok fark ediyor. Yani diferansiyel normal G serilerinin de kuruda o kadar kötü değil. Ama ıslakta teke çok düşüyor. Bunda öyle bir sıkıntı yaşamıyorsun ama bunun sıkıntısı da su birikintileri. Hani araç hafif bir araç değil ama suya girdiğinde biraz kontrol sende olmuyor.
V S S eski bir mi oluyor?
<laughs> Aynen birazcık öyle bir anda ısırabiliyor. Yani vitesi de yanlış şekilde, hızlı şekilde downshift yaparsanız arkadan kapıyor yani seni.
Spin gelebilir.
Ama alışınca ele oturan bir araba. Ben memnunum B M W'ye geçtiğim için.
Bu ilk B M W oldu bir de değil mi? Ondan önce Mercedes vardı uzun bir süre.
Yo, bir sürede F kasaya bindim. dört yirmi dizel ama o biraz emekli mod.
F kasa.
İşe git gelle kullandık. <laughs> Yani onunla pek bir mazimiz yok.
Şurayan yürüyende H R mi vardı yoksa Eibach mı?
Yürüyenlerde Eibach Pro yirmi beş milim adaptifle uyumlu olması için, e, bunları tercih ettim.
Eibach.
Diğer yayları takanlar da var ama önerilmiyor.
Hı hı.
Yani forumlarda okudum hep. Ya Sport Plus'ta acayip sertleşiyormuş araç ya da, e, sönümlemelerde saçmalamaya başlıyormuş bir yerden sonra. Ondan dolayı hem garantiye zarar vermemek adına hem de keyifli binmek adına Eibach tercih ettim.
Şey, B M W şu an orijinal sistemini hala kullanabiliyorsun değil mi?
Evet, kullanıyorum adaptifim aktif şekilde.
Adaptifi. İptal olmadı o da.
Yok, hiçbir şekilde olmadı. Hani iptal edip de yapan var. Sport Plus hatta E, adaptifi çok sert de kullanmıyorum çoğu zaman. Genelde konfortta biniyorum.
Çok sertti de ama kafalarımız sekmiyor yani, o kadar da değil.
Yo öyle coil ayarı olmuyor yani <laughs> Türk işi coil olmuyor.
Çünkü Type R'ın da var. Hiç bilmiş miydin son kasa Type R'lara?
Yok daha hiç bilmedim.
Onun yine R moduna girince seke seke gidiyoruz.
Aa, o biraz pist modu olmuş.
Aynen.
<laughs> Aynen. Ya pist içinde mesela bu araç için çok pist arabası değil diyenler var.
Hı hı.
Hani yurt dışında ben genelde Japonları takip ediyorum. Togi'de test videosu çeken
Onlar çılgın ama ya.
<laughs> aynen. E, Supra'larla kıyaslıyorlar mesela. Supra'ya tamam çok upgrade yapman gerekmiyor. Orijinalinden dolu geliyor. Ama bunda da bushing kitlerle, marka coilover'larla o süreleri yakalıyorlar.
Bir de B elli sekizli değil mi Toyota Supra'lar?
Sparco B elli sekizli ama şaşıracaksın.
üç litre mi?
E, Togi'ci amcalarımız <laughs> B kırk sekiz seviyor aracın dengesi açısından.
Daha hafif herhalde ön taraf.
Evet, motor daha hafif olduğu için ön taraf. E, rigidlik konusunda onu daha iyi buluyorlarmış. Ama tabii ki B elli sekiz yani evet, onun üstüne bir motor yok yani.
Modern iki C Z.
Stok motor içiyle sekiz yüz beygirleri görenler var. Yani isterdim B elli sekiz olsun da.
Bu kasanın, bu kasanın bir de şu an şey yok. Z dört M'i yok. kırkta bitiyor.
Evet, kırk iki M olarak bıraktılar. Z dört M artık maalesef gelmiyor.
Belki ileride çıkarırlar. Bir makinesiyle belki
Bir ihtimal bir, bir konsept tanıtıldı ama onun da evet, onun da koleksiyon değerinde ya satarlar ya müzelik olur diye düşünüyorum.
kupe olarak. Bunda hoşuna gitmeyen noktalar oldu mu? Şu an daha gerçi taze araba.
Yani aslında kıyasladığımda malzeme kalitesi bayağı iyi. B M W statüsünden F kasalardan G'ye geçtiğimiz için konuşuyorum. Bence malzeme kalitesi bayağı iyi. Ee, sadece araçta beğenmediğim saçma <laughs> nüanslar var. Ee, mesela üstü açıkken cam suyu bastığın an direkt içeriye atıyor aracın.
Bir serinletiyor seni.
Ay, evet, antifrizli su olmasa sıkıntı yok da. <laughs> İşte antifrizli su biraz sıkıntı oluyor koltuk açısından. Onun dışında iç mekan olarak çok memnunum. Hani ben şey bekliyordum, biraz daha dar bekliyordum ama kupe bir arabanın arkası yok gibi hissettiriyor bana.
Hmm.
Hani bilmiyorum sen nasıl hissediyorsun.
Şu an rahatız yani.
Hani benim boyum da bir seksen yedi bu arada. Ben gayet memnunum. Direksiyon bana çekik. Belki açıdan yanıltıyor olabilir sizi ama aracın iç ebatları gayet iyi.
Koltukların beyaz olması bir de içeride şey, güneş yakmıyor seni.
Evet, daha ferah hissettiriyor. Yani ben ondan hep beyaz tercih ediyorum. Ee, en nefret ettiğim olay aracın bardaklığı. Yani buraya koymuşlar. Şöyle koyup böyle gitmemiz gerekiyor. Biraz seni dışlıyor. Bir de benim açımdan alması pek kolay olmuyor bu açıdan.
Evet, ergonomik olarak.
Aynen, hiç ergonomik değil. Şase dengesi çok güzel. Mesela F'ler çok yatıyordu. Ben hiç beğenmiyordum o yüzden. Dörtlü o yüzden hemen yollarımızı ayırdık.
Orijinal süspansiyonu da bunun iyi miydi yani?
Orijinal süspansiyonu şöyle söyleyeyim Cevat.
Eibach'ı taktığımda araba yumuşadı mı bile dedim. O kadar yani. <laughs>
Onun dışında zaten telefon şarj öyle opsiyonlar da var galiba değil mi şu an?
Evet, kablosuz şarj var aracımızda. Ee, genel olarak gelen araçların hepsinde var. Ee, onun dışında adaptif farları çok çok iyi çalışıyor. Audi'nin, evet mesela iki bin on yedi Audi'nin Matrix'leriyle kıyaslayacağım.
Gece bayağı güzel aydınlatıyor.
Hani onun farı çok iyi diye beğeniyordum. Ondan iyi. Tabii güncel Audi teknolojisiyle kıyaslanınca nasıldır bilmiyorum. Bayağı iyi çalışıyor adaptifleri. Onun dışında head-up çok güzel. Shift light ol-, olayı da var. Hem olarak değiştirebiliyorsun.
Şey belli bir şeyden sonra yanmaya başlıyor.
Evet, aynen orada red light'a giriyor. Ben de genelde ona bakarak atıyorum vitesi. Onun dışında aracımızda
Ses sistemine daha üstü var mı bu kasada?
ses sisteminin daha üstü yok. Ama araştırdım dediğim gibi G otuzun Bang Olufsen paketlilerinin hoparlörlerini buraya uydurabiliyorlar ışıklı şekilde. Ama G otuz, G yirmi olmuyor.
Gerek var mı sence?
Bence gerek yok. Yapan arkadaşım vardı, e, dört kupeye. Devasa bir fark da olmuyor açıkçası. Hani amfisi yoktu ama nasıl olur o koyulunca bilmiyorum.
Hı hı.
Yani bence bu yeterince yeterli. Bir de direkt arkamızda olduğu için iki tweeter şurada var. Burada midrange'ler var. İki tane de subwoofer var. Kapılar da gayet dolu. Hani üstünü açınca mesela F kasalarda üstünü açtığında ses çok gidiyordu.
Hı hı.
Bunun tizleri bayağı başarılı. Ondan hiçbir ses kaybı yaşamıyorsun. Hani tabii kapalı haline göre yaşıyorsun ama ses gayet yeterli senin için.
Üstü açıkken var mı çok rüzgar sesi? Doluyor mu yoksa?
Ya üstü açıkken önden ya da yandan rüzgar almıyorsun. Sadece biraz enseden vuruyor. Hani kışın bir atkı istiyor boyun.
<laughs> Bir zatürre olabilir.
A- aynen. Kı-, kışın bir boyun tutulması yaşıyorsun.
<laughs>
Ben de ilk aldığımda hevesle yaşadım bunu. Bir de saklama gözü olarak mesela buraya yer koymuşlar. Kayak takımı için bagaja yer açabiliyorsun uzatmak için.
Hı, uzatman için.
Ama keşke şuraya bir yalıtım yapsalardı. Biz burayı normal torpido gibi kullanabilseydik.
Kullanabilseydin.
Çok güzel olurdu. Torpidosundan çok memnunum bu arada. Normal otomobille aynı.
Geçişler bayağı kemikli ama şanzımanın.
Evet. S M G tribi var bir.
Bittik.
Egzozu da takipçiler merak edebilir. Şu an sadece susturucu iptali var değil mi? O P F.
Şu an ortadaki O P F ile susturucu iptal yarı yarıya zaten. Ön kısmında O P F var, arka kısmında susturucusu. Ortaya aldık.
Normalde çünkü bu kadar ses gelmiyor.
Evet, normalde bu kadar gelmiyor. Tatlı bir sesi var şu an.
Yani ne fazla ne az.
Aynen, ne fazla ne az.
Hem şehir içine sorun olmaz.
Aynen, hiçbir şekilde sorun olmuyor.
Basınca da güzel bir tınısı var.
Evet, basınca da bir ses alıyoruz güzel.
Roadster'dan o kadar bahsettik. Bir de açılışını gösterelim istersen. Gayet hızlı zaten.
Aynen, on saniye kadar sürüyor.
Bu sıcaklara zaten çok dayanamayacağız.
<laughs> Aynen, anca İzmir sıcağında gece keyfi çıkıyor.
Akşam üstüne doğru.
Evet.
Onun dışında dolu dolu Z dördü anlatmaya çalıştık. Umarım takipçilerin hoşuna gitmiştir. Yine soruları olursa sana da ulaşabilirler.
Sorabilirler, ben yorumlardan, evet, The B M serisi olarak bakarlarsa görürler.
Instagram hesabında var arabayla özel.
Oradan da herhangi bir soruları varsa cevaplarım.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.